İki kardeşin imtihanı. Bir zamanlar iki kardeş vardı. Biri zengin ama cimriydi. Diğeri ise fakir ama cömertti. Fakir olan neyi varsa paylaşır, Allah'ın rızasını kazanmak için elindekini muhtaçlara verirdi. Zengin olan ise malını çoğaltmakla meşguldü ve fakirlere yardım etmeye yanaşmazdı. Bir gün fakir kardeş duasında şöyle dedi: Ya Rabbi, kardeşime de merhamet et. Onu cömertlik ile rızıklandır. O gece zengin adam bir rüya gördü. Bir melek ona şöyle dedi: Malın ve servetin sana bir emanet ama sen onu sadece kendin için saklıyorsun. Eğer bu şekilde devam edersen ahirette bundan mahrum olacaksın. Zengin adam uyanınca derin bir düşünceye daldı. O günden sonra fakirleri gözetmeye, malından paylaşmaya başladı. Kalbindeki cimrilik gitti, yerine huzur ve bereket geldi. Bu kıssadan alınacak hisse, paylaşmak malı eksiltmez, bilakis bereketlendirir. İnsan dünya malına sahip olmaz. Aslında dünya malı insana emanettir. Gerçek zenginlik malda değil, kalpteki merhamettedir. Allah hepimizden razı olsun.